Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Kan Çiçekleri dizi oyuncusu Yağmur Yüksel sosyal medya hesabında yepyeni kareler paylaştı. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Kan Çiçekleri dizisiyle yıldızı parlayan güzel oyuncu Yağmur Yüksel sosyal medya hesabında yepyeni karelerini izleyicileriyle paylaştı. Arkadaşlarıyla birlikte paylaştığı fotoğraflar herkes tarafından ilgiyle karşılandı.